Şimdi çocuklar, ben çocuklarımı abur cubur aldım. Yiğit oğlum. Ne yapıyorsun? Koca ile Maşa nerede anneciğim? Onlar... Ay. İnanmıyorum. Siz ne yaptınız? Koca ayı, Maşa. Bütün abur cuburları yemişler, görüyor musunuz? Ağızları, burunları, her tarafları çikolata olmuş. Anne.
Anne bu.
Sen mi açtın hepsini bunların?
Anne bu yapsana.
Banyo yapalım değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi banyo malzemelerimizi getirelim. Sen bunları tut anneciğim. Sakın bir yere kaçmasınlar yaramazlar. Koca ayı Maşa bak görüyor musunuz? Ağızları, burunları, her tarafı çikolata olmuş. Siz nasıl yediniz bu abur cuburları? Anneciğim elleme, elleme.
Anne.
Elleme, banyo yaptıracağım. Çok kirli anneciğim.
Anne aklını çıkar.
Tamam.
Anne aklını. Anne aklını çıkar.
Tamam tamam. Ben şimdi onların
Aklını aklını.
ağızlarını burunlarını silelim. Sakın bir yerlere kaçmasınlar. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Sen onları tut. Ben onlar birazdan kaçacaklar. Biliyorum ben onların. Yaramazlıklar yapıyorlar.
Anne var ya.
Tamam.
Anne var ya.
Banyo yapacağım bir tane. Şimdi silelim ağızlarını burunlarını. Sonra banyo malzemelerimizi hazırlayacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bak. Ağızlarını silelim.
Anne ben yiyeceğim.
Heh. Tamam. Sen banyo yaptıracaksın. Tamam mı anneciğim? Heh.
Evet.
Sen mi yiyeceksin abur cubur? İyi, bir tane yiyebilirsin. Tamam. Anneciğim. Koca ile Maşa'nın banyo zamanı. Banyo yapmak için saklandılar. Acaba nereye gittiler anneciğim? Gel bakalım. Acaba nereye saklandılar? İnanmıyorum. Siz banyo yapmak için kaydırağın altına mı saklandınız? Koca ile Maşa. Anneciğim bakabilir miyim onlara?
Kaktüs.
Bakayım bakayım. Ay Maşa. Bugün banyo zamanın, çok temizsin ama ben seni banyo yaptıracağım, yatıracağım. Tamam mı aşkım? Koca ayı seni de banyo yaptıracağım. Beraber yatacaksınız. Tamam mı anneciğim? Hadi gel banyo yaptırtalım koca ile Maşa'yı. Hadi gel. Evet, banyo malzemelerimiz hazır. Çok güzel bir pembe bir küvet getirdim. Ve kaydırak kurarak köpük köpük bir banyo hazırlıyorum Maşa ve kocayı. Görüyor musunuz? Sular dökülüyor. Hoppa, bu su biraz az geldi. Birazcık daha dökelim. Hemen döküyorum. Hadi bakalım.
Şöyle dökelim. İçine de köpük köpük bir şampuan yapıyorum. Bakınız. Köpük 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 köpük. Evet. Maşa. Üstünü çıkartalım mı? Heyecanlı mısın Maşa banyo yapacağın için? Evet, evet. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Yavaşça ayakkabılarımızı çıkartalım. Pembiş pembiş giymişsin. Tertemizsin ama ben gene banyo yaptıracağım. Günlük banyo yaptırıp yatırıyorum sizlere. Ve büyümeniz için de çok güzel olacak. Bakınız kıyafeti çıktı Maşa'nın çocuklar. Yavaş yavaş çıkartıyoruz. Benim Maşam biraz hassastır biliyor musunuz? Diğer çocuklar gibi değil. Biraz kendileri hassastır. Evet. Maşa'nın üstü çıkıyor. Yavaş yavaş. Çıktı. Kaydıraktan kayalım aşkım. Hop. Korkma korkma. Ben seni tutuyorum. Hoppa. Evet. Maşa. Bıcı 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 bıcı. Bıcı ayı. Senin üstün yok ama ben de seni kaydıraktan kaydırıp hemen köpük sabunu atacağım. Hop. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Köpüklerin içinde kaybolduk biz, görüyor musunuz? Bıcı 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 bıcı. Size çok güzel renkli toplar aldım. Bakınız renk renk toplar. Bunları da içine atıyorum. Oynarsınız içinde. Hoppa. Hoppa. Çok güzel değil mi çocuklar? Şimdi hatta böyle yapalım. Kaydıraktan hoppa. Hoppa. Şimdi bıcı bıcı yaptığımıza göre hemen ben sizi bir yatıracağım. İyi geceler.